MANİSA Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışmalar neticesinde çıkar amaçlı suç örgütü kurmak, kurulan örgüte üye olmak, örgüt kapsamında ihaleye fesat karıştırmak, edimin ifasına fesat karıştırmak, kamu kurum ve kuruluşlarındaki şahıslara rüşvet vermek ve almak suçlarından il merkezi ve ilçelerde şahısların fesat karıştırdıkları değerlendirilen 29 ihale tespit edilmiş. Suç delilleri elde edilmesi ve şüphelilerin yakalanması amacıyla eş zamanlı operasyon düzenlenmişti. Soruşturmayı yürüten başsavcılığın talimatıyla geçen salı günü söz konusu 16 kişi gözaltına alınmış, suç unsuru olabileceği değerlendirilen çok sayıda ihale evrağına ve diğer delillere el koyulmuştu. MANİSA İl Özel İdaresi'nde çalışanlarla şehirde faaliyet gösteren bazı müteahhitlere yönelik düzenlenen operasyonda 16 kişi adliyeye sevk edildi. Olayla ilgili tahkikat devam ediyor.